Merhaba arkadaşlar, bugün Süper Ayı Macerası oyununu oynayacağız. Ben ayı mı olayım? Durun. Bekleyin. Şimdi bir Kar Vadisi'ndeki bir gizem göstereceğim size. Çıkıyoruz. Buradan sonra burada hiçbir şey yok gibi görünüyor, değil mi? Bakın. Burası aslında bizim arkamızdaki şu civcivin büyük dolmuş hali var. Ama şimdi Kar Vadisi'ne gitmem gerekmiyor. Şu an bir koca eve gidelim. Şu an sadece sadece bunu göstermek için geldim Kar Vadisi'ne. Koca eve gitmem lazım. Ya da koca eve gitmez, gitmeyeceğim yani. Koca eve şu çöle bir tane çöl var ya, ona gideceğim işte. Bir tane ayı kurtarabilmişim orada. Diğer ayıları da kurtarırız. Hop. Okumama gerek yok. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Şu an A T V'yi mi alsam? Evet, alayım bir. Bindik. Sürmesi çok zor. Şu çık. İndik. Burada bir sticker çıkması lazım. Şu tepenin tam yan tarafına da zıpladık. Zıpladık, çıkmıyor. Burası değilmiş. Karşısındaki evdeki galiba. Buradan da çatıdan tam şu kenarında zıplarsa. Dur, burası değil, burası değil. Yoksa şurası. Çünkü dur. Yanlış hatırlıyorum galiba. Başka tarafta. Aa, şurada bir ayı var. Hemen kurtarmaya gidiyorum. Koş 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 koş. Koş koş. Koş. Neden ben A T V ile gitmiyorum? Ama neyse, az kaldı. Böyle böyle yapmayı öğrendim. Oo.
Arılar var, arılar var. Ah, ölmedim. Ölmeyeceğim. Kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç. Böyle kaçacağım. Kaç şeklime bakın. Durun. Ben bir A T V'yim. Kendi kendime gidiyorum. Merhaba, ben bir A T V'yim. Kendi kendime gidiyorum. Durun, hatta başka bir şey yok. Ben seni kurtarmamış mıydım? Dur, kurtarmışım. Şurada kimse. Galiba. Aa, yandık. Kendime neden dönüşmüyorum, beni fark etmesin. Hah, tamam. Dönüştüm zaten. Durun. Şunlar çok gıcık. Bak. Bak.